TÜRKEV TV olarak Celemedin Yaylası'ndan herkese merhabalar. Ceyhanlı Derneği'nin düzenlemiş olduğu piknik şöleninde Sayın İsa Demirci Beyefendi ile beraberiz ve kendisine yaylamızla ve şenliğimizle ilgili düşüncelerini sormak istiyoruz. Başkanım.
Evet, öncelikle tüm İslam aleminin mübarek Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Rabbim sağlık, sıhhat, huzur içinde nice bayramları bir arada kutlamayı da nasip etsin diyorum.
Amin.
Tabii Celemedin yaylamızın güzelliğini görmek için geçmişte defalarca gelmiştik. Burada yapılan bütün etkinliklere de katılmıştık. Tabii bu bayramın tatilinin 9 gün olmasını fırsat bilen burada derneğimiz, muhtarlığımız, arkadaşlarımız organize olup bayramda da böyle bir etkinlik yapalım diye yola çıkmışlar. Biz de sabahın erken saatlerinde buraya geldik. Celemedin Yaylası Akkuş'umuzun 5 büyük yaylasından birisi. Dolayısıyla buranın güzellikleri belki bugün sis dumandan görülmeyebilir ama Celemedin Yaylası da görülmeye değer Akkuş'umuzun teraslarından birisidir. Burada 3 ilçeyi seyredebilirsiniz. Bir tarafta Erbaa, bir tarafta Niksar, bir tarafta Akkuş. Böyle bir özelliği var. Onun için Celemedin Yaylası'na biz de arkadaşlarımız gibi güzelleşmesi için, gelişmesi için, yayla turizmi için altyapısı anlamında çalışmalarımızı devam ediyoruz. Etkinlikler senede bir defa yapılıyor ama Ceyhanlılar zaten her gün Celemedin Yaylası'nda.
Evet, bu sene çoğalacak galiba.
Dolayısıyla burada da güzel böyle organize olmuş arkadaşların katılım da güzel. İnsanlar bugün özgürce, hoşça bir vakit geçirecek. Yaylanın tadını çıkartacaklar. Bir tarafta sıcaktan bunalırken burada doğal klimanın altında insanlar bir gününü gün edecekler. Ben bu organizasyonda emeği olan başta dernek başkanımıza, muhtarımıza, destek veren meclis üyesi arkadaşımıza, sponsorlara hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz.
Oksijen.
Birbirinden kıymetli sanatçılarımız da burada sanatlarını icra edecekler. Onlar da halkı coşturacaklar. İyi olur diyoruz, iyi oldu diyoruz.
İnşallah daha güzel günler olacak başkanım.
Tekrar bayramı tebrik ediyoruz. Emek veren, destek olan bütün arkadaşlarımızı da teşekkür ediyoruz, tebrik ediyoruz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. TÜRKEV TV ailesi olarak bizi kırmadığınız için teşekkür ediyoruz. Evet, yanımızda İbrahim Başkanım var. Başkanım, siz neler söylemek istersiniz?
Evet, ben de kıymetli basın sizin huzurunuzda bütün Ceyhanlı mahallemizin Celeme'de gelenlerin öncelikle Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Gerçekten bu Celemedin Yaylası'nda bu etkinliği düzenleyen bütün dernek başkanlarımıza, muhtarlarımıza, belediye meclis üyelerimize, bütün destek veren ayrıca belediye başkanımıza sizlerin huzurunda bir kez daha teşekkür etmiş olalım. Yani inşallah her şeyin bir başlangıcı var. Bu gittikçe inşallah yaylalarımızı daha güzel tanıma vesilesi olacaktır. Ben sizlere de bu şekilde teşekkür etmiş olayım. Sağ olun, var olun.
Evet, ben teşekkür ediyorum. Kenan Başkanıma veriyorum sözü.
Öncelikle burada İsa Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Yine muhtarımız, meclis üyemiz, onların sayesinde ilçe başkanımız. Biz gelene kadar tabii ki Celemedin Yaylası'nın yollarını olsun, düzenli olsun hazırlamışlar. Kendilerine minnettarım. Ayaklarına sağlık diyorum. Her zaman yine bizim İsa Başkanımız, baş tacımız. Yine yaptı yapacağını sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a ısmarladık diyorum.
Evet, teşekkür ederiz başkanım. Muhtarım.
Ben de Ceyhanlı Mahallesi muhtarı olarak Sayın Belediye Başkanımıza, ilçe başkanımıza, meclis başkanımıza, dernek başkanımıza ve tüm misafirlere teşekkür ediyorum. Ayrıca bayramlarını tebrik ediyorum. Böyle güzel yeri Sayın Başkanım anlattı. İnşallah noksanlıklarımızı tamamlayacağız. Bu vesileyle ben tekrar başkanıma ve katılanlara çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık.
Evet.
İnşallah başka zamanlarda buluşmak üzere. Çıkın çıkın gelin diyorum. Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum.
Evet, Cemil Başkanımı uzatabilir miyiz mikrofonu? Evet Cemil Bey.
Evet, ben öncelikle değerli başkanıma teşekkür ediyorum, ilçe başkanıma. Bize gereken her desteği sağladığı için ayrıca muhtarıma, dernek başkanıma ve yönetimine teşekkür ediyorum. Daha fazla uzatmayacağım çünkü benim söyleyeceklerimin daha fazlasıyla başkanım zaten özetliyor.
Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.